Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi. Bununla ilgili size bilgi vereyim dedim. Hem ben de ilk defa bakacağım güncellemeye, daha yeni oyuna girdim. Hem size sesli sohbet yapalım hem de uzun zamandan beri kanalda sohbet, hani sesli sohbet atmıyordum. Onu bir tekrarlayayım dedim. Şu an bile heyecanlıyım, konuşmayı unuttum neredeyse. Şimdi güncellemelerde neler geldi? Sohbet bildirimi eklendi, rütbe puanına güncellendi, koordinat çizelgesi eklendi, ihale sistemi eklendi, cadı kazanı, yardımcı kaptan eklendi, oyuncuların gemilerinde can arttırıldı, filo kulesi güçlendirildi, sunucu optimize olmuş, casus sistemi eklenmiş, ateş etme animasyonu, menzil vesaire vesaire, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Son olarak da yani 1-2 saat önce de bir güncelleme daha eklendi diye yazıldı. Casus engelleyici eklendi. Koordinat sistemi tek yapmaya eklenmiş. Gemi üstünden sohbet ve iki tane koleksiyon tasarımı eklenmiş. Bunlardan yavaş yavaş hem oyna oyna hem görev yapa yapa anlatacağım. Şimdi bizim adamız var fakat benim levelim bunlara yetmiyor. Şimdi su galiba kafa üstü sohbet. Su da oyun içine yazalım. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Ne geldi demiştik. Bakıyorum hemen bir kontrol ediyorum. Facebook sayfasından ve WhatsApp sayfasından güncelleme notlarınızı da takip edebilirsiniz bu arada. Veya Instagram'dan. Başka var mı bilmiyorum. İhaleden bakalım. Şimdi mağazaya girdik. Kara borsa, anahtar, ihale. 6 dakika sonra var ama bende altın fazla yok. Büyük ihtimal altınım yanar. Ve cadı kazanım 4 tane varmış. Burada haritaları da görüyoruz. Haritalar da var ama soru işaretini tıklıyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Bu arada nargile içiyorum. Arada bir fokurdatma sesi gelebilir. Keyif nargilesi. Şimdi ne yapıyorduk? Cadı kazanına bakıyorduk. 500 inci veya acaba mozoyu nasıl kazanıyorsun? 4 tane gelmiş ama nereden geldi? Başka neye bakalım? İhaleye baktık. Koleksiyon tasarımı denildi. Koleksiyon tasarımı burada. Bende Red Baron var. Bir önceki etkinlikte şeyi kazanamadım. Konipus etkinliği vardı, onu kazanamadım. Buradan özelliği var. İsabet oranı, kaçınma ihtimali, gülle doldurma süresi, hasar, hasar önleme, kritik hasar, kritik hasar ihtimali 2 tane mi var? İhtimal önleme diye bir şeymiş. Zıpkın hasarı, hız ve can olarak ekstra bunlar bonus veriyor. Bunları nasıl sahip olacağız? Ya etkinliklerden son atışa falan tasarım veriyor veya da oyun içi mağazadan satın alabiliyoruz şu an. Ondan sonra yardımcı kaptandan önce bu ne? Casus. Suda casus engelleyicisi olabilir. Belki bunu nasıl alıyoruz? Mağazadan mı acaba?
Ek malzemeler. Zıpkın gülleler. Yok. Buna bakarız. Sonra nasıl elde edebiliyoruz. Onda bir bilgi sahibi olurum yakında. Neye bakacaktık? Yardımcı kaptana. Günlük kalan saat 3. Sistem gemisini saldır. Deniz yaratıklarını saldır. Tentacle saldır. Pırıltı topla. Benim ihtiyacım olan pırıltı. Pırıltı burada. Vay bak. Yasal bot. <laughs> Oyun içi bot gibi bir şey gelmiş. Güzel. Güzel. Ama böyle bekliyorum. Yok, devam etti. Bu yine tasarım ekstra bir şey veriyor mu? %1 hasar veriyormuş. Hani her tasarımların ya ekstra özelliği var. Hop, yanlışlıkla tıkladık. Ya bendeki buydu. Bu ne? Zıpkın hasarıymış arkadaşlar. Bende %10 zıpkın hasarı var. Bu tasarımda beta'dan katıldığım için elde etmiştim. Bu yardımcı kaptan iyi olmuş. Keşke saatim adide kaç saat? 3 saat yeter ya. Saat yeter gibi. Çünkü bundan yaklaşık 1-2 hafta önce bir oyun vardı. Şimdi adını versem mi vermesem bilemedim. Orada debuff yedim. Gemi hareket etmiyor. Hoca valla iyiymiş ya, böyle nargilemi içerken karşımda acaba oyunu kapattıktan sonra da şey olur mu? Bilemedim. Başka ne vardı? O arkada pırıltıyı toplasın. Ben de gemi canlara yükselmiş gibi gözüküyor. 70.000 kaçtı? 50-55 bin gibi bir şey vardı diye hatırlıyorum ben de. Büyük ihtimal o da yükseldi gemi canları. La, güncelleme güzel. Oyun güzelliği güzelleşiyor. İhale, resim, cadı kazanı. Acaba nasıl elde edebiliyoruz ya şu cadı kazanını? Viplik, başka başka ne vardı? Casus vardı. Bir de tek mi tek vardı. O da galiba sonradan git deyince gidiyor. Hop, şunu ben elle müdahale ettiğim için bir daha tıkladım. Bu arada 7 level olacağım. Çok az kaldı. Bir görev mi yapsam acaba? Şimdi şunu durdur. 2 dakika boyunca pırıltı topladı. Bayağı da bir pırıltı topladı. Bayağı da bir pırıltı topladı. Bir gidelim, bir tane de görev yapalım. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım. Videoyu kapatırım ya büyük ihtimal. Şimdi buraları biraz Büyük ihtimal bu da yardımcı kaptanda. Bak NPC vurmaya ayarlamış. NPC vuruyor. Hemen bir tane yapsak mı ya? Görevlere bakalım. Hasar ver. Şunu başlayalım. Şimdi görevler. Mini panelimizi açalım. Harita 6'ya gidelim. Şöyle hızlı hızlı zaten buraları keserim büyük ihtimal. ALV birazcık riskli. O bizde hala şeydi galiba. Rakip. Rakipler de burada yazıyor da dostlar yazmıyor. O da gelir yarın bir gün diye düşünüyorum. Şimdi menü yardımcı kaptan sistem gemisine saldır. Bunu kapat. Bunu aç. Bakalım ne yapacak. Otomatik menzile girdi ve saldırdı. Şu ufak şöyle yapsam. Topları hemen değiştireyim. Bir dakika, bir dakika. Bu toplar elit puan veriyor ekstra. Bu toplarsa hasar veriyor. Fakat bir yerden hasar yiyordum. Şöyle bazen müdahale etmek lazım galiba. VIP'nin özelliklerinde şey var. Otomatik tamir, fakat bu... Orada NPC vardı ya, adanın yanına gidiyor. Arkadaşlar bunu kendi filonuzda veya 1-2'de açın. Pırıltı mırıltı toplamak için. Yani bunu admin'e bildirelim. Düzelsin bunları da. Hop bak. Hemen sonradan yardımcı kaptan durdur. Oğlum o değil lan bu. Bu da büyük ihtimal şeyde yardımcı kaptanda karşılık vermediğine göre. Şurada bir tane adam var, bunu kesebileceğiz mi? O nereden nereye roket attı öyle? Diğer toplar roket mi veriyor acaba? Oh oh oh, 20 battle point. Bir sonraki göreve geçelim hemen. Pırıltı toplama yapayım. Sonra videoyu kapatayım. Abi gece uyurken uyurken koyacağım bunu harita 1'de 2'de korumalı alanda. Sabaha kadar top yok, sabaha kadar değil işte 3 saat boyunca topluyor. Bunun süresi ne bileyim bir 8 saat falan veya 10 saat 12 saat olsa şeyimiz. Yeni nickim Vahşi Kelebek.
Prensi bu aralar bayağı bir izliyorum. Abi ne kadar güzel olmuş ya. Nargilemi koydum böyle yanımda, nargilemi içiyorum. Yan ekranda veya arkada film milim izleyebilirim çok rahat. Bir sağa sola gitti öyle, bakalım toplayacak mı? Hiç müdahale etmiyorum bu arada. Mouse'umu görüyorsunuzdur. Hatta şöyle sol üstte alayım. Burada da hep rakiptir kaynıyor. Bak Tentacle'ın arkasında pırıltı vardı. Onu gördü ve aldı. Ya olmuş ya, adamlar getirmiş. İşi olanlar için veya ne bileyim başka bir şey için. Güzel bir şey, yöntem. Sonraki elemanın canı az. Ona bir büyük ihtimal bot muydu? Yardımcı kaptandaydı. Şu an hiç müdahale etmiyorum, yine bıraktım. Otomatik olarak kapatmadığım için hemen gidiyor. Oo, bu yeni gelen tasarım. Bak, şöyle yakından bakalım. Tasarım baya güzel. Tasarım baya güzel. Acaba ekstra özelliği ne? Oradayken daha mozu bulamadık. 6 tane pırıltı topladık. Acaba başka yerden mi alınıyor? İhaleden mi alınıyor acaba? Barut kalkan. İhalede de yok. Yani su nasıl kazanılıyor? Bir de su özellikleri falan yazmıyor bu haritalardan ne alacağız ne biteceğiz diye. Onlar da bir yazdı mı bir daha mis. Oyun açıldı daha kaç gün oldu? Adamlar sağlam çalışıyor ya. iOS var bu arada. Android var. Windows var. Steam'e çıkacaktı. Steam'den haber bekliyoruz hala. Yani haber bekliyoruz dedim şey olarak. Steam'e çıksın da Steam'den de oynayalım. Saat maat yazar, kaç saat oynadığımız belli olur.
Bir şu adaların yanında gezerken sıkıntı. 6 levelim, görevleri mecburen 6 harita 6'da yapmak zorundayım. Bu adam da büyük ihtimal şeyde. Bizimkiler kovalıyor bak. Birisi orada, birisi burada. Bak. Adamı batırdık. Manuel şey yaptım. Ve direkt pırıltıya gitti.
İnsan istedi, ben yaptım. Hırs dolu gözler.
Ya 3 saat boyunca pırıltıya koyabilirim ya.
Zengin dertlerim onu bitiren. Uçak içinde bir bavul para getiren. Ben savage, ben aksi. Yanıma gel hemen çevir bir taksi. İki baş boğaziçi ödül ve platin.
Şu an 2 tane pırıltı gördü ama. Aa, gidiyor gidiyor, tamam pardon gidiyor.
Bana yırtıcı denir sana pet. İlkel tam tam zara nanotek. Mentalite sıfırdan yüze. Hayat hep acımasız, kalamam geri.
Yukarıya çıkacak mı acaba?
Bok gibi yüz sana tanınan süre. Proof boynumda beş zincir.
Çıkıyor.
Büyüdüm demenin bir yolu. Fake money çantada paralar kilolu. Seninki sadece
Abi 3 saatte çok rahat boyunca bütün görevleri bitirir diye düşünüyorum ya. Bir baron yok herhalde.
Seninki sadece kulaklığıma pil
Bir baronu göremedim şeyden. Yardımcı kaptandan. Deniz yaratıkları, tentacle var. Ama baron, bir de şu adaya gitme muhabbeti var ya. Bunu 1-2'ye koyacaksın abi, sabah kadar toplasın. AXF filosundayız bu arada. Gelmek isteyenler olursa bekleriz oraya. Uzun zamandır da sesli sohbet veya sesli video çekmeyince bir şey oldum böyle. Utandım. Çünkü uzun zamandır en son Naval'da çekmiştim galiba. Sesli sohbet veya farklı oyun çektim diye hatırlıyorum da hatırlamıyorum ya. En son büyük ihtimal Naval'da çektim. Yarın bir gün şeyler de eklenir büyük ihtimal. Hani hıztası kullanmak ister misin? Bar kalkan açık kalsın mı kapalı kalsın mı diye, ama buraya neden geldi? Şöyle bekletelim. Eyvah eyvah. Roket yok ki.
Bakalım yardımcı kaptan açıkken kendi kendine otomatikman doğacak mı? Sonra hiç müdahale etmiyorum. Doğdu. Tamiri ne oluyor? Sol üstte pırıltı var, gidecek mi? Ve gitmeye başladı. Evet arkadaşlar, görevim bitti. Diğer görevleri daha sonra yaparım. Şu an savaş çıkacak gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkesi Atlas Online'a bekleriz. Rakip var, dostlarımız var, rakiplerimiz var. Ortalık biraz karışık. Yarın bir gün ise savaş videosu da çekeceğim. Ama geminin birazcık daha güçlenmesi lazım. Onu da vuruyorum. Büyük ihtimal bu da şeyde. Botta. Ama yukarıdaki gördü beni, geliyor. Tamam, şu görüntü. Gel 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 gel. Ya ama yelken düştü. Heh, geri döndü. Ve battı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkesi bekleriz.